Arkadaşlar, merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Yaman'ın kanalına hoş geldiniz.
Evet.
Bugün dev yolda Yaman'ın arabalarını götüreceğiz. Sonra da gizemli çadıra bütün bu römorka düşen arabaları koyacağız. Heyecanlı mısın anneciğim?
Evet, bir de güzel çalım odamda.
Heh. Evet, gizemli çadır Yaman'ın odasında arkadaşlar. Önce bunları atmaya başlayacağız. Sonra gizemli çadırı da götüre-, götüreceğiz.
Çocuk, çocuk araba.
Şimdi neye kaydırıyorsun bakalım anneciğim? Bu ne?
Bu polis arabası.
Polis arabası. Çok güzel. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet. Bir daha. Heh, başla.
Başladım.
Bakalım römorka düşecek mi? Düştü. Aferin Yaman.
Ben biliyor musun?
Şimdi ne var sırada anneciğim?
Bu. Sıra.
Oo, tren. Hadi trenle de baş, başlayalım. Tren de gitsin.
Şeklinde araba.
Oo, çok güzel. Gel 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 tren. Aferin. Bu da düştü. Aferin. Şimdi nereye getireceğiz biz oyuncaklarımızı? Römorka dolduktan sonra.
Odama. Güzel.
Odadaki gide-, gizemli çadıra götüreceğiz. Yaman'ın odasında gizemli çadır var arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim. Oraya götüreceğiz. Poli geliyor, Poli geliyor, Poli geliyor, Poli geliyor.
Oh no!
Aa, Poli tam sınırda.
Peki adam. Peki adam demiş.
Hadi tamam, tekrardan Poli ile başlayalım. Çok güzel geliyor Poli. Poli, sence girecek mi römorka? Evet, bence giriyor. Evet. Aa, gene aynı yerde kaldı. Tamam. Polisiz olmaz. Gizemli çadıra götüreceğiz şimdi biz arabalarımızı. Polisiz olmaz. Roy geliyor arkadaşlar. Roy geliyor. Evet. Çok güzel düştü. Hadi bakalım. Şimdi sırada ne var? Ben bir bakayım. Amber mi var? Tamam. Oo, Amber çok hızlıydı.
Dozer.
Dozer mi? Tamam. Dozerle devam edelim. Hadi bakalım. Aa, Dozer de bizimle gizemli çadıra gelemiyor. Hadi hızlı hızlı kaydır gizemli çadıra bir an önce gidelim anneciğim. Hadi bakalım bu nasıl gelecek? Çok hızlı. Bu da römorka geldi. Aferin Yaman'a. Çok güzel kaydırıyorsun. Oo, heli de uçtu. Hadi devam devam. Bu ne? Oo, çok güzel. İtfaiye de geldi. Dur bakalım bu neymiş? Bu kepçe mi? Bakayım yandan bir bakayım. Hiç kepçe olduğunu belli olmadı. Tamam. Kaydır bakalım güzelce şimdi. Evet bakalım kepçe de çok güzel geldi. Biraz kepçeyi çekeyim. Tamam, bu ne şimdi, poli mi? Tamam, o da gelsin. Hadi bakalım.
Demiştim.
Aa, gizemli çadıra poli de gelemiyor. İptal.
Tek ya.
Tekrar mı? Tamam, hadi bakalım. Tamam, Poli kazandı gizemli çadırı. Birazdan gizemli çadıra gidiyoruz tekrardan. Bakalım gizemli çadırda oyuncaklar neler yapacak. Hadi kaydır bakalım Thomas'ı. Dur bakalım, dur dur dur. Thomas gelemiyor maalesef. Thomas gizemli çadıra gelmeyi hak edemedi. Çünkü römorkumuza giremedi.
Bu gitmiyor çocuklar.
Şimdi
O yüzden bu, bu çocuklar.
Şimdi bak bana. Yaman birazdan ne yapacak? Gizemli çadıra römorkuyla oyuncaklarını götürecek. Onu biraz kendin kaydır, ondan sonra kaysın. Kendini yap biraz, hızlandır. Heh. Evet, bakın Shark arabası Yaman'ın. Çok güzel geliyor.
Sen de şarkı çocuklar.
Tiger Shark, evet. Evet. Tamam tamam, o da kazandı.
Evet.
Tiger Shark, sen de kazandın. Hadi bakalım. Şimdi ne var sırada? Şu siyah ee, polis arabasını mı yapsan anneciğim? Bu çok güzel. Bir de müziğini aç, arkadaşların duysun. Heh, müziğini de aç.
Ben de kapalı.
Bakayım bakayım, dur göremedim ki. Aç bir elini de çek de arkadaşların da görsün. Hı. Bunda kapıları açılıyormuş. Çocuklar gördünüz mü arabayı? Çok beğendik. Hadi bakalım bir müziğini de aç da öyle gelsin o da. Bakalım. Gizemli çadıra gelebilecek mi? Aa Yaman çok güzel geldi bu ya. Bayıldım. Tamam. Hadi bakalım başla. Eh yani.
O da benimle.
Yes, tamam tamam. Römorkumuz doldu ama artık. Traktörümüzü çalıştır, olur mu?
Olur.
Römorkumuz çok dolu çünkü. Bir an önce gidelim gizemli çadırımıza. Gizemli çadırımıza römorktakileri bırakalım. Ve bunları bıraktıktan sonra büyük arabalarımızı da kaydırmaya geleceğiz. Ve onları da gizemli çadıra götüreceğiz. Hadi bakalım anneciğim, çalıştır traktörünü. Çalıştır traktörünü, çalıştır çalıştır. Ha. Aferin aferin Yaman'a, aferin aferin. Hadi bakalım, hazır mısınız çocuklar? Şimdi gizemli çadırı görmeye gidiyoruz. Yaman'ın odasında gizemli bir çadır var.
Çocuklar sürprizim oldu. Evet, görmeye gidelim.
Evet hadi gel bakalım, gel bakalım, gel gizemli çadıra gidelim artık. Arkadaşların da görsün gizemli çadırını. Geç geç geç, aferin aferin, hadi sür bakalım, sür. Tamam o gelir, hadi sen de gel. Gel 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 gel, evet yanaş yanaş. Sen park et, ben de arkadaşlarına gizemli çadırı göstereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, işte Yaman'ın gizemli çadırı burada. Aç bakalım gizemli çadırı. Yaman hemen içeri girdi. Bakın çocuklar, burası Yaman'ın odası. Bunları hep Yaman'la beraber yaptık. Evet Yaman'cığım, hadi gizemli çadırını aç artık. Aç bakalım, aç bakalım neler varmış gizemli çadırında. Römorku da getirdik. Hadi bırakalım gizemli çadırını artık. Hadi bunu yanaştırman gerekiyordu ama. Hadi yanaştır bakalım anneciğim. Aferin sana. Aa, açılıyormuş o Yaman. İlk defa görüyorum. Gizemli çadırına dökmeye geldi Yaman. Aferin Yaman'a.
Sen sen sen.
Taktın mı şimdi?
Sen de gel sen de.
Tamam, ben de geliyorum. Gördünüz mü çocuklar? Burası Yaman'ın gizemli çadırı. Şimdi Yaman'ı kapatacağım. Kapatayım mı sizce çocuklar? Yaman'ı bir kapatayım, kapatayım. Böyle, böyle, böyle. Neredesin? Neredesin?
Ben.
Kapatıyorum seni. Aa, Yaman gitti çocuklar. Yaman yok.
Buradaymış. Hadi bakalım. Önce kaleye getireyim sana, bekle.
Ha?
Kaleye getireceğim sana. Al bakalım topları kalene at.
Burada kafayı.
Kalene at topları, kalene. Hı. Al bakalım şimdi bunu da. Al bakalım hadi.
Hayır anne, bu saat ya.
Aa, olsun anneciğim, onunla da oyna. Bakın Yaman'ın kamyonu burada. Kamyon çizdi Yaman. Treni burada çocuklar. Treni de çok güzel oldu. Burada Thomas'ı var Yaman'ın. Buraya Percy yaptık beraber. Ondan sonra burada diğer aktivitelerimiz var. Kalbimiz var. Bu kalp bizden size gelsin. Bizi izleyenlere. Burada kedilerimiz, ağacımız. Burada Yaman'ın motoru var. Burada arabası var. Burada bir astronot. Burada bir uçağımız var. Burada da tatlı mı tatlı bir çocuk var. Hadi bakalım arkadaşlarına el salla artık anneciğim.
Ha?
Görüşürüz arkadaşlarına. Arkadaşlar gizemli çadırımızı beğendiyseniz beğenip e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet çocuklar.
Siz Yaman'ı izledikçe Yaman çok mutlu oluyor değil mi anneciğim? Yaklaş yaklaş. Yaklaş. Ah ne o? Yaman ne yapıyorsun, ne o?
Sihirli içecek. Ben bunun içinde kaybolacağım.
Hayır, onu içemezsin. Kayboluyor musun? Hayır, onu içemezsin, ver bana.
Evet. Hayır anne. Hayır.
Hayır içme. Yaman içme sakın.
Hayır. Hayır.
Sakın içme. Yaman hayır. Aa, arkadaşlar Yaman kayboldu. Bu nasıl oldu? Bu nasıl bir içecek? Yaman neredesin? Eyvah. Gerçekten Yaman kayboldu çocuklar. İşte bu içeceği içti ve Yaman kayboldu. Ne yapacağız? Eyvah, nereye gitti benim oğlum? Yaman'ı gören var mı çocuklar? Hemen söyleyin bana. Keşke tekerle...
Anne ben buradayım.
Sanki Yaman'ın sesini duydum. Keşke tekerlekler pisleyip de onu üzmeseydim. Nereye kayboldu?
Anne gördün nasıl kayboldum?
Eyvah, Yaman'ın sesi geliyor. Duy- duyuyorum ama seni göremiyorum oğlum. Neredesin? Neredesin? Ne olur görün artık. Aa, araba hareket ediyor. Yaman yok içinde. Nasıl oluyor bu? Eyvah! Neler oluyor? İnanım, inanamıyorum. Bu ne? Yaman yok ve hareket ediyor. İnanılmaz. Yaman duyuyor musun beni anneciğim? Beni duyuyorsan ses ver. İnanmıyorum. Bakayım. Acaba saklandı mı buraya? Eyvah çarptı. Ne oluyor? Neler oluyor? Evde kimse de yok. Eyvah. Yaman neredesin anneciğim? Lütfen görün artık. Lütfen görün artık. Neredesin?
Buradayım.
Sesin geliyor ama seni hiç göremiyorum anneciğim. Neredesin? Arabanı biri kullanıyor sanki. E içinde sen de yoksun. Kim kullanıyor bu arabayı Yaman? Eyvah. Yaman gerçekten yok arkadaşlar. Ne yapmam lazım bilmiyorum. Yaman hemen görünmen lazım anneciğim. Yoksa bu araban evi mahvedecek. Tamam dur. Lütfen. Bunu yapan kimse dursun. Lütfen. Evin her yeri dağıldı. Eyvah çarpacak. Aynalar kırılacak. İnanmıyorum. Yaman lütfen hemen görün anneciğim. Neredesin?
Buradayım.
Yoksun anneciğim, yoksun işte, görüyorum ben, burada değilsin. Hayır yoksun anneciğim. Ne yapacağız Yaman? Eyvah, neyse elimle tutmaya çalışayım. Eyvah. Her yerim mahvoldu. Bakayım kırıldı mı buralar? Kırılabilir. Aa, müzik de çalıyor. Yaman da yok. Ne oluyor arkadaşlar? Çok korkuyorum. Ben burayı terk etmek istiyorum. Yaman neredesin? üç saniye içinde Yaman görünürse tamam. Eğer görünmezse ben videodan çıkıyorum ve çok korkmaya başladım çocuklar. Hadi bakalım.
Anne ben buradayım.
Yoksun anneciğim, yoksun, göremiyorum.
Buradayım, buradayım. Hi.
Acaba odada mı? Gelin hep beraber Yaman odasına bakalım. Acaba odasında mı bu çocuk? Ne bakayım? Odasında mı? Hayır, odasında da yok. Tekrar arabaya gitmem lazım. Ah! Ne, ne ara geldin sen arabana? İnanmıyorum Yaman. Az önce neler oldu anneciğim?
Ben buraya geldim.
Bir dakika, bir müziği kapat, önce konuşalım. Az önce neler oldu biliyor musun? Sen burada yoktun, araba kendi kendine hareket etmeye başladı. Ondan sonra araba kendi kendine aynaya çarptı, koltuklara çarptı, sandalyeye çarptı. Her yer kırıldı, döküldü sandım. Ondan sonra seni aradım, bağırdım. Yaman neredesin, neredesin? Bir baktım müzik çalmaya başladı arabanda. İnanabiliyor musun? Hadi bakalım gez göreyim şimdi sen varken. Bir de sakın artık sihirli içeceği içme lütfen, tamam mı? O beni çok korkuttu. Neredeyse videoyu kapatacaktım anneciğim. Sihirli içecek. Bir içtim, bir daha göremedim seni. Nasıl görünür oldun tekrar?
Ne bileyim ben.
Aa.
Ay ben dikkat et.
Hayır çarpma. Hayır çarpma Yaman. Hayır çarpma çarpma Yaman.
Traktörle bineceğim, öyle geleceğim.
Ha, şimdi traktörde mi sıra yani? O zaman şöyle yapalım.
Evet.
Sen tekrar iksir iç. Belki akülü yerine traktör olur burada.
Bir şey olmaz.
İçme anneciğim. Ya da tamam iç iç. Hadi traktörünü merak ettim. <gasps> Yine içti. Aa, gördün mü, traktördesin işte. İnanmıyorum, bu nasıl bir içecek? Bu sefer sen kaybolmadın ama akülü ile traktörün yer değiştirdi değil mi? Bakalım şu traktöre de. Ay bu tertemizmiş Yamancığım. Tekerlekleri sanki silinmiş gibi. Çok güzel. Bunun kornası var mı? Müzik çalıyor mu bu traktörün? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel gel bana yardımcı ol. Bakalım. Evet, bunun da kornası var. Çok güzel. Bir gez bakalım. Akülü gibi mi bu? Gel. Gel traktörüne bin bakalım.
Hayır, bu pedallı.
Pedallı mı? Nasıl yapacağız bakalım? Gel. Gel gel gel. Bir sür bakalım. Akülü gibi sandım ben bunu. Hemen gidecek. Gidecek mi bakalım? Nasıl sürüyorsun? Oo, geri geri gel bakalım bir de. Geri geri de gel. Aferin aferin. Sakın çarpma bak. Az önce akülüdeyken çarptın. Her yerim mahvoldu. <laughs> Tamam hadi gel. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ya video çünkü.
Hoşça kalın çocuklar. Yaman'ı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.